Sağlıkla ilgili güvenlik dedik ama böylesine büyük bir ovada, böylesine büyük bir tarım alanında çok ciddi hayati bir konudan bahsetmek istiyorum. Tarım kimyasallarının ambalajları. Bunlarla ilgili bir çalışmanız olduğunu duydum.
Evet, şimdi
Zaten hemen böyle radarıma girmenizin en büyük de sebebidir, <laughs> onu söyleyeyim.
evet, aynen, evet. Ya bu uzun yıllardır zaten benim en çok kafaya taktığım konu buydu. Araziyi geziyoruz, orada pet şişeler, orada kutular bırakılmış. Yani hani o gerçekten yüreğim acıyor. Hani bunları görünce bu şekilde sulara akıyor, karışıyor.
Değil mi? Hatta su aldığı kuyunun başında ilaç paketleri.
Evet, aynen öyle. Ya buna bir çözüm mutlaka bulmamız gerekiyor. Araştırma yapıyor uzun, yani 5 yıldır belki bu konuda araştırma yapıyoruz. Eğitimlere başladık ama artık Menemen Belediyesi'ne geçtikten sonra bunu icraata dökmemiz gerektiğini düşündüm. Yeni bir projeye başlıyoruz. Atıklar Geri Dönüşüyor projesi. Birçok konu, yani çok dallı bir proje olacak. İlçe Sağlık Müdürlüğü, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, İlçe Tarım Müdürlüğümüz var. Menemen Belediyesi özel sektörden firmalar var, geri dönüşümle ilgili firmalar var. Öncelikle yine eğitim diyoruz. Eğitimlerle başlayacağız. Çocuklara eğitimler olacak, öğretmenlere, ilaç bayilerimize eğitimler olacak. Onun dışında çiftçilerimize yönelik, halka yönelik eğitimlerle başlayacağız. Geri dönüşüm nedir? Neden yapılır geri dönüşüm? Niye böyle bir projeye başlıyoruz? Atıklar nasıl geri dönüşür? Biz evde neler yapabiliriz? İşte pazar artıklarından neler olabilir?
Peki bu şeyde eğitim dışında örneğin ilaç ambalajlarının, kullanılmış ambalajların toplanıp imha edilmesi ve nasıl uzaklaştırılacağı konusunda bir çalışma var mı?
Hı hı. Projenin ikinci aşamasında buna geçiş yapacağız. Belli noktalarda, hatta özellikle çiftçilerimizin su aldıkları bir alanlarda biz bu kimyasal kutuların toplandığı kafesler oluşturacağız. Bu kafeslere ilaç atıldıktan sonra çiftçilerimiz kutuları kafeslerin içerisine bırakacaklar. Daha sonra biz bu bölgelerden toplayacağız bunları ve geri dönüşüme kazandıracağız. Yine bu ilaç kutuları kimyasallardan geri dönüşüm olacağı için pülverizatör olabilir, sulama boruları, yani yine ziraatle alakalı bir konuda değerlendirilecek. Onun dışında çiftçilerimizi şöyle çiftçilerimizin dışında da beşeri ilaçlarla ilgili de yine aynı şekilde pillerle, atık yağlarla ilgili de geri dönüşüm projemizin diğer basamakları olacak.
Tabii onların hepsini bakanlığın imha prosedürüne uygun olarak imha edeceksiniz eminim.
Aynen, evet, evet, evet. Ona uygun şekilde. Hı hı. Hı hı.
Ama bir başka önemli konu da maalesef ve maalesef topraklarımızın artık verimden düştüğü, organik maddeyi kaybettiği. Biz Aldığımızı aldığımız yere vermiyoruz. Topraktan alıyoruz, toprağa geri vermiyoruz.
Aynen, evet. Evet.
Öyle bir konumuz var ve siz şimdi dediniz ki tarımsal artıkların da üretim artıklarının ve üretim atıklarının, atık demeyeyim de artık diyeyim, onların da geri kazandırılacağını söylediğiniz bir kompost tesisi mi kurmayı düşünüyorsunuz?
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Aynen öyle. Bir diğer projemiz de Türkeli'de bu alanımızı bir tarım köyüne çevireceğiz. Tarım köyü içerisinde
Tarım köyü derken bir yaşam alanı mı olacak burada?
neler olacak? Aslında akademik tarım köyü olarak da düşünmüştüm. Çünkü burada eğitimlerin verileceği, çok fazla kadınlara yönelik eğitimler, mantar yetiştiriciliği eğitimi isteniyor. Yaban mersini yetiştirici, her türlü öyle.
Ben 2 kere verdim Menemen'e. <laughs> Zamanında 2 kere verdim, evet.
<chuckles> O kadar çok taleplerimiz oluyor ki o yüzden hem bir eğitim alanı, onun dışında biyolojik mücadele yapabileceğimiz laboratuvarlar, böcek yetiştirip bunları park bahçe birimlerimizde ya da kendi yetiştirdiğimiz alanlarda böcek üretimi sağlayıp salım tekniğiyle. Onun dışında biz geçen yıl toprak analizi bir firma üzerinden yaptık. Çiftçilerimize destek sağlamak açısından. İleriki aşamalarda bir toprak analiz laboratuvarı, su analiz laboratuvarı da bu köye kurmayı düşünüyoruz. Ama çok ileriki aşamalarda olabilir.
Vallahi çok çok ileriki aşamalara kalmamasını diliyoruz. Çünkü bu belediyenin vatandaşa çok önemli bir hizmeti olur.
İnşallah. Hı hı. Aynen, evet, evet, öyle gerçekten.
Çok ileri aşamalara kalmadan yapmanızı diliyorum.
<chuckles> Çünkü hani toprağımızın içerisindeki mineral, ya hiç bilmeden gübre atılıyor. Belki ihtiyacı yok ya da belki neye ihtiyacı olduğunu bilmeden biz toprağı maalesef yoruyoruz gereğinden fazla.
Şimdi şöyle bir durum da var.
Hı hı.
Organik madde tayini yapılmamış analizler geliyor elime.
Hı hı.
Organik madde tayini yok ama kimyasal gübre tavsiyesi var.
Evet, evet.
Yani bu son derece vahim bir konu. Sevgili çiftçi dostum, o kimyevi gübreleri toprak analizi raporun varsa bile kontrolsüz bir şekilde verirsen toprağını tuzlandırırsın. Kimyasal gübreler tuz etkisi yaparlar. Her birinin de tuzluluk endisleri vardır zaten. Dolayısıyla organik maddece fakir bir toprağa kimyevi gübreyi vermek tuzluluğu arttırman, tuzluluğu arttırmakla bitkini strese sokman ve toprağı iyice kıraçlaştırman demektir. Yani bu ne biliyor musun sevgili çiftçi dostum? Ayağına sıkmak. Dolayısıyla önce verilmesi gereken organik madde. Bir toprak organik maddece çok zenginse zaten içerisinde mikrobiyal faaliyet de vardır. Toprak canlıdır ve o canlı toprak bir müddet sonra sana besin eksikliklerini de telafi eder. Dolayısıyla bunu kısa sürede Yapabilmenizi diliyorum. Valla başkana birlikte çıkalım.
Öyle.
<laughs> Çiftçiler adına <laughs> ricacı olalım.
<chuckles> Zaten başkanımızın vaatleri arasında yer alıyor bu projemizde.
Evet, tamam. Çok güzel.
Kompost üretim tesisini sormuştunuz. Onu da bu tarım köyü içerisinde kurmayı, evet, burada kurmayı düşünüyoruz.
Burada mı olacak?
Onu da hani bütün tarımla ilgili her şeyimiz bu alanda.
Nasıl bir sistem kuracaksınız komposta? Yani böyle ciddi ciddi pazar atıklarınızı da, evsel atıkların organik kısmını da falan alıp siz biyoreaktörde kapalı bir kompost sistemi kuracaksınız.
Pazar atıkların, aynen öyle. Evet, evet. Hepsinin toplandığı. Evet, evet, evet. Böyle bir planımız var.
Aslında bu ilçeye müthiş bir hizmet tabii ki.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Aslında toprağa hizmet bu <laughs> proje.
Ya topraktan toprağa dediğiniz gibi aslında doğal bir denge, doğal bir döngü sağlıyor bu şekilde.
Evet.
Daha sonra bu elde ettiğimiz hem kendi alanlarımıza hem de üreticimize ücretsiz olarak bu kompost gübrelerimizi dağıtmayı düşünüyoruz.
Duacınızım. <laughs> Şimdi <laughs> duacınızım.
<chuckles> İnşallah.
Bir an önce bunu gerçekleştirmenizi diliyorum. Bir an önce harekete geçmesini istiyorum, diliyorum sistemin. Duygu Hanım, ilçede tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği var mı? Belediyenin bir ara kekik tarlalarının olduğunu duymuştum.
Hı hı. Evet, hala kekik tarlalarımız bulunmakta. Onun dışında var bu şekilde kendi bahçelerinde yapanlar var. İlçe Tarım Müdürlüğümüzün Haykıran'da çok güzel bir alanı var. Bu tıbbi aromatik bitkilerle ilgili
Evet, onu çekeceğiz efendim sizin için. Hatta önümüzdeki haftanın konusu olacak. Menemen'de çünkü Araştırma Enstitüsü'nde tıbbi aromatik bitkiler bölümü var, birimi var ve orada da tıbbi aromatik bitkilerle ilgili denemeler yapılıyor.
birimi var. Evet, evet. Hı hı, hı.
O zaman çiftçi için yeni bir alan olabilir diye düşünüyorum tıbbi aromatik bitkiler.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle. Onun dışında biz bu alanda tarım köyü dediğim alanımız içerisinde kendi fidanlığımızı kuracağız, kendi fidelerimizi üreteceğiz. Salep yetiştir.
Deneme tarımı yapacak mısınız? Deneme tarımları, farklı yeni şeyleri deneme.
Aynen, evet. Zaten öyle bir alan düşünüyorum. O çocuklar, öğrenciler gelecek, ziraat mühendisi olacak, belki okullardan, üniversitelerden öğrenciler gelecek. Onlar içerisinde de hem hani farklı çeşitler, farklı ürünler görmeleri açısından hem de ücretsiz olarak fide dağıtımı kendi çiftçilerimize bu anlamda da çok talep oluyor. Ancak henüz bir fidanlığımız, fideliğimiz olmadığı için bunu da
Evet, evet, o konuda çalışan, güzel işler yapan belediyeler var.
evet, evet.
Fide, fidan desteği.
Hı hı.
Bir de çiftçinin çok önemli bir ihtiyacı, önemli bir üretim gübresi, girdisi, mazot desteği de vermeye başladı belediyeler.
Hı hı, hı hı.
Şimdi rafineriye bu kadar yakınken tabii ki bedava alamazsınız ama <laughs> rafineriye yakın oluş.
En azından bir miktar destek olabiliriz bu konuda da üreticilerimize.
Evet, evet, evet.
Çok önemli bir konu çünkü aslında üretim girdilerinin en önemli kısımlarından birini, değil mi, yakıt bedeli oluşturuyor, mazot parası oluşturuyor.
Tabii, tabii. Hı hı. En önemli kısmı. Tabii, tabii. Hı hı, hı hı.
Buradan da bütün çiftçilere diyoruz ki minimum toprak işleyin. Minimum toprak işlerseniz az traktör kullanırsınız. Az traktör kullanırsanız az yakıt alırsınız. Ayrıca temiz tarım tekniklerine geçin. Temiz tarım tekniklerine geçtiğiniz zaman az ilaçlama yaparsınız. Az ilaçlama yaparsanız traktörü az kullanırsınız. O zaman da yine yakıt almazsınız. Sevgili üretici dostum, harcamadığın her para kazancın, harcamadığın her para cebinde. Dolayısıyla sen tarım tekniklerini değiştirirsen eğer kazancın artacak. Bu şekilde de düşün. Öyleyse belki
Dolaylı olarak aslında üreticimiz de kazanmış olacak.
tabii aslında doğrudan kazanacak, o parayı nakit cebinden ödüyor.
Doğada, çevrede. Tabii, tabii, tabii. Doğru söylüyorsunuz.
Nakit çıkarıyor cebinden çünkü.
Hı hı.
Ve doğa kazanacak. Karbon ayak izi de düşmüş olacak böylece.
Hı hı.
Çünkü şu toprağı işlediği zaman bir zeytinlik gördüm gelirken bu sıcakta, bakın şurada çekim yapıyoruz değil mi bu sıcakta?
Hı hı.
Bu toprağı bir işliyor, ot çıktı diye ne oluyor? Hepsini ortaya çıkardı. Toprak karbonu havanın oksijeniyle birleşiyor. Al sana karbondioksit. Karbon ayak izini yükseltiyor. Toprak ölüyor bu sıcakta. Halbuki şöyle yemyeşil örtü bıraksa, değil mi? Ne kadar güzel olacak. Şimdi bu belediyelerin halka ulaşma eli ve imkanı çok yüksek. Siz öyle bir teşkilatlanıyorsunuz ki mahallenin çöpçüsü vasıtasıyla en ufak sokaklara bile konuşlanmış oluyorsunuz. Her noktada bir temsilciniz oluyor. Dolayısıyla çok rahat bu bilgileri ve teknikleri şu güzel okulda yapacağınız işleri duyuracağınızı düşünüyorum.
İnşallah biz de öyle düşünüyoruz.
Hatta belki bir keşke olsa sizin burada bir tarım liseniz olsa keşke.
Keşke üniversite zaten Ziraat Fakültesi Menemen'e de açılacak. Bu yeri falan her şey belli, izinler çıktı.
Ege Üniversitesi'nin mi şeyin?
Hayır.
Özel bir üniversitesinin.
Yok, Bakırçay'ın, evet, Bakırçay Üniversitesi'nin Ziraat Fakültesi evet açılacak Menemen içerisinde en yakın zamanda.
Bakırçay Üniversitesi. Bu Menemen'i çok harekete geçirecek bir şeydir diye düşünüyorum.
Tabii tabii, çok ciddi anlamda Menemen için gerçekten bir üniversite gelmesi zaten o bölgenin için kalkınması açısından bence çok büyük yararı olacaktır diye düşünüyorum.
Son derece önemli bir konu.
Hı hı.
Peki ayçiçeği tarımı nasıl devam ediyor efendim?
Geçen yıllar dediğim gibi su sıkıntısı yüzünden pamuktan bir ayçiçeğine geçiş olmuştu ciddi anlamda. Bu yıl tekrar pamuk üretimi alanları daha artmaya başladı. Ayçiçeğinde bir miktar düşüşümüz var bu yıl için.
Güzel haber.
Evet, pamuk açısından, <laughs> Menemen pamuğu açısından bence de güzel. Yani pamuğun bence devam etmesi gerekiyor Menemen'de uzun yıllar. Çünkü kaliteli bir üretim oluyor. Menemen pamuğu deyince de zaten hani bir farklılık ortaya çıkıyor.
Bir de çiftçinin alışık olduğu bir üretim. Çok iyi bildiği bir üretim.
Evet, öyle.
Yani anadan, babadan, dededen pamukçu burası, bu bölge.
Kesinlikle öyle. Tabii, tabii, tabii. Hı hı.
Pamuk, zeytin, bağ denilince bölgede en yakın akla gelen konu. Bir de Menemen yeşillikçiliğiyle tanınıyor. Bol miktarda yeşillik üretimi, salata sebzeleri üretimi de devam ediyordur sanıyorum.
Evet, tabii, tabii, tabii. Hı hı, hı hı. Yani hem İzmir hem de Türkiye'ye de ciddi anlamda buradan İstanbul'a bile yeşillik, ıspanak üretimi hatta %92 galiba bildiğim kadarıyla Menemen'den ıspanak üretimi Türkiye'ye yayılıyor. Ciddi bir hani üretim miktarı. Yeşillik anlamında da öyle. Yeşillikler çoğunluk Menemen'de bayağı bir üretici var bu anlamda. Küçük çaplı kendi üretim alanları olsa da zaten bayağı fazla miktarda olduğu için üretim var.
Peki Duygu Hanım, şunu ben biliyorum ki Menemen çiftçisi aslında zengin bir çiftçi, geniş olanaklara sahip bir çiftçi. Yani daha hiçbir yerde makineler yokken bazı makineler ekim, dikim, hasat makineleri Menemen çiftçisinde görüyoruz. Şimdi örneğin ıspanak tarımında Menemen çiftçisi çoktan makinalı hasata geçmiş durumda. <laughs> Değil mi? Ve işçilik yükseldikçe, aslında işçilik bedelleri yükseldikçe böyle en azından hasat mekanizasyonu gittikçe daha önemli oluyor.
Biraz da makineli, evet, hasata doğru artıyor.
Şimdi ancak şu da var. Aşırı derecede bir fazla ve yanlış makineleşme de var.
Evet, maalesef bunu da görüyoruz yani. Hani belki biraz da şey oluyor hani işte o aldı ben de alayım. Gereksiz yere de tarım makineleri hani çok küçük alanlarda bile çok büyük alet makineler alıp biraz o da var, bizim üreticimiz seviyor da. Hani evet seviyor.
Değil mi? Bir prestij meselesi.
Prestij meselesi biraz daha hani araba markası gibi bir üst model bir üst model, traktör ya da tarım alet makinelerinde de aynı durum var. Hani biraz daha iyisi, daha üstü, daha üstü diye dediğiniz gibi biraz fazla da makineleşmeye başladık bu anlamda.
Hatta ben hiç kullanamayacağı veya çok az kullanabileceği makinelere sahip üreticiler gördüm. Peki bu durumda acaba belediyenin, şimdi sizin gibi bir uzman da işin başında olduğu için soruyorum. Belediyenin şöyle bir çalışması olsa, üretici için makine parkları yapsa, Yani kiralama veya hizmete ulaştırma şeklinde bir çalışma olsa.
Hı hı.
Böylece şey yapılmasa, yani onu satın alma gereği duymasa, hatta operatörüyle birlikte, hani yanlış kullanılmasın makine diye operatörüyle birlikte gitse, hizmet verse.
Belediye olarak evet. Hı hı.
Örneğin tabii ki benim bir danışanım, öyle mi?
Hem çiftçiye destek olmak açısından buğday eleme makinesi alındı. Tabii tabii aynen Menemen Belediyesi olarak hibe edildi.
Hı?
Çiftçimiz kendisi buğday eleme makinesini kullanıyor. Bunun devamında da dediğiniz gibi çiftçiye destek olmak açısından hani gereklilik ve ihtiyaç doğrultusunda belediye bu tarz hizmetler verebilir.
Çok önemli çünkü taş kırma makinesi her zaman kullanılacak, sahip olacağı bir şey değil.
Hı hı. Evet. Herkesin almasını gerektiren bir şey değil dediğiniz
Gerekli değil ama ihtiyaç olduğunda kiralayabileceği bir yer de yok. Ona bu hizmeti veren bir yer de yok. Belki de Menemen Belediyesi böyle en azından çok kullanılmayacak ama fiyatı yüksek makine ekipmanın kiralanması konusunda da destek olacaktır.
Hı hı. Destek sağlayabilir.
İnşallah böylece makine israfından.
Başkanımız aynen öyle.
<laughs>
Başkanımız bu anlamda tarım anlamında zaten Menemen'i bir tarım kentine dönüştürme çabası içerisinde çok büyük destek sağlıyor bize.
O zaman siz bunu demişken bir şey daha söyleyebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Şimdi biliyorsunuz Menemen aslında fay hattı üzerinde.
Hı hı.
Çok yakınında Menemen'in fay hattı var. İzmir zaten şey üzerinde.
Maalesef evet, maalesef öyle.
Biz bir deprem şehriyiz.
Evet.
Aslında ülkemizin deprem fay haritasına bakarsak neredeyse deprem etkisi almayacak ilimiz çok az.
Yok diyebilirim.
Ama İzmir'de, Menemen'de doğrudan fayın üzerinde.
Hı hı.
Şimdi Menemen bir tarım ilçesi olması dolayısıyla Menemen sokaklarında gezerken tarım ilacı bayilerinin hepsinin yerleşim yerlerinde binaların altında olduğunu gördük. En son bu büyük çağımızın büyük felaketi dediğimiz deprem felaketinde 11 ilimizin vatandaşlarımızın mağdur olduğu felakette üniversitelerin de bu konuda çok bilim insanlarımızın, tarım bilim insanlarımızın da açıklamaları oldu. Tarım ilacı bayilerinin şehirde yerleşim yerlerinin altında olmasının yarattığı sıkıntılar, bir bina, bir entomologsunuz, bir bina yıkıldığında o binanın içindeki zemin katındaki yerdeki tarım kimyasalları, böcek ilaçları en azından patladığında o binadan bir kişi kurtulabilir mi?
Evet, evet. Kimyasalların dağılıp. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle öyle. Yani depremden vefat etmese bile bu ilaçların etkisiyle, kimyasalların etkisiyle bile gerçekten mümkün değil yani. Kurtulma şansı.
Acaba en azından böyle tarım kentlerimiz deprem bölgesindeyse bir otoyan sanayi gibi biraz şehir dışına doğru alınsalar,
Hı hı. Keşke, evet. Bence çok çok güzel bir plan, bir proje olur. İlaç bayileri, tarımla ilgili tarım alet makine satan, aynen öyle, tarım kampüsü gibi bir alan oluşturup Çiftçimiz gidip rahatlıkla ilaçlarını, ne gerekiyorsa traktörünü park edebileceği.
tarım kampüsü gibi. Traktörünü park eder önüne.
Çünkü gerçekten hani merkeze, ilçeye girmek traktörle gelemiyor, alıyor, arabayı park et. Bence ciddi sıkıntı, dediğiniz gibi çok güzel, çok iyi bir fikir, iyi bir proje olabilir. Neden olmasın?
İnşallah, inşallah.
<chuckles> İnşallah.
Yani umuyorum bir dahaki görüşmemizde <laughs>
Hı hı. İnşallah. Bir dahaki görüşmemizde inşallah tarım köyümüz bitmiş olur.
tarım köyünüz bitmiş olsun.
Sizi çok daha güzel şekilde ağırlayabiliriz, gezdiririz.
Evet, evet, ama yine biz görüyoruz çok kolaylamışsınız. Bağ Belediye'ye ait.
Evet, evet.
Son derece güzel çalışıyorsunuz. Elinize, emeğinize sağlık Duygu Hanım.
Teşekkür ediyorum.
Biz programlarımızda örnek olması açısından, diğer belediyelere de örnek olması açısından sizin gibi çalışan, sizin vizyonunuzla, sizin bakış açınızla tarıma bakan belediyeleri, belediye başkanlarını, tarımsal hizmetler müdürlerini sık sık konuk edeceğiz.
Hı hı.
Böylece efendim çiftçimiz adına takipçiniz de olacağız.
<chuckles> Her zaman tabii ki çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Geldiğiniz için, bizi programınızda ağırladığınız için çok sağ olun. İnşallah bu anlattığımız, görüştüğümüz projelerimizin hepsini sonuçlandırırız. Çünkü dediğim gibi sürdürülebilirlik en başta en önemli kısım. Umuyorum ki hepsini sürdürülebilir bir şekilde. Bizim mesleğimiz gerçekten çok güzel bir meslek. Sadece iş anlamında değil, biz doğaya da hizmet ediyoruz. Biz geleceğe de hizmet ediyoruz. O yüzden keyifli bir mesleğimiz var.
Emekliliği de olmayan bir mesleğimiz var.
Aynen öyle.
Bizim mesleğimiz hayat boyu.
Evet, evet. Kesinlikle öyle.
Doğayla bağımız hayat boyu.
Aynen, evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum Duygu Hanım.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyorum.
Bizi konuk ettiğiniz için, kabul ettiğiniz için eksik olmayın.
Her zaman çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler. Sevgili çiftçi dostum, canım meslektaşlarım, sevgili tarım meraklıları, tarım gönüllüleri, kıymetli takipçilerim. Efendim, bir bölümümüzü daha tamamladık ve Menemen'deydik. Menemen'de Menemen Belediyesi'nin Tarımsal Hizmetler Müdürü Doktor Duygu Uysal'ın konuğuyduk ve şu anda projelendirdikleri Tarım Köyü alanındayız aslında. Bir daha geleceğiz. Bir daha geleceğiz. Bu proje bittiği zaman nasıl işlediğini, bir belediyenin tarıma nasıl katkıda bulunabildiğini, nasıl hizmet verdiğini de göreceğiz efendim. Görüşmek üzere. Haftaya başka bir konukla başka bir yerde.